Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir Car for Sale bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bu yorumu inanılmaz çok aldım. Çoğu videomun altında görüyorum. Herkes drift arabaları satın almamı istedi. Yani drift arabalarını al, çok daha fazla fiyata satabilirsin. Drift arabaları çok daha fazla iyi fiyata giden diyeniniz çok oldu arkadaşlar. Bugün onu deneyeceğiz. Bütün drift arabalarını toplayacağım arkadaşlar ve bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Nissan GT-R niye burada duruyor arkadaşlar? Bir tur attım, o yüzden burada duruyor. Pek şey yapmadım, onu yerine koymadım. Burada dursun. Gidip gelip arabayla gidip geliyoruz arkadaşlar. Neyse, o zaman başlayalım. 180. günündeyiz. Cuma sabah 8 oyunda arkadaşlar. Şimdi gidelim, bir araba pazarımız açıkmış. Bakalım ne drift arabaları var ne yok. Hep beraber görmüş oluruz. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Arabaları kendimiz alıp da drift arabası yapabiliyoruz. Onu da yapmaya çalışacağım. Şimdi bakalım ne var burada. Pek güzel araba yok. Evet bak, oyun da duruyor ikide bir de böyle yapıyor. Yapacak bir şey yok. Kaydediyor. Ya abi kaydetme, ben kaydederim kendim. Şimdi şuraya bir gelelim arkadaşlar. Bakın burada bir Supra var. Bu Supra'yı alırım. İnşallah hasarlıdır. Çok güzel. Demek ki ucuz fiyata gidecek arkadaşlar. 66.000. Ben bunu 50'ye alırım. 50'ye verdim direkt. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Üzgünüm, bu fiyatı vermem diyor. Ya abi 66'ya koymuşsun zaten. Hadi 53'e ver. 53. Bir dakikanı alacağım demiş. Bu araç için daha yüksek bir teklif bekliyorum. En son 55 almam valla. 5000 TL düş la. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Şimdi binme arabaya. Arabaya binme. Bunu direkt tamire gönderelim arkadaşlar. Bu drift arabası olacak. Bu şu pahalı araba mı? Bu 200.000 TL olan araba mı? Aa, aynen vallahi bak o. Pazarlık yapayım. Arabada hiç hasar yok. Pazarlık hiç de yapmaz ha. 200 deneyeceğim ama zannetmiyorum arkadaşlar. 200 veriyor mu abla? Aa verdi lan. Vallahi 200 verdi. Süper. Bunu da drift arabası yaparım arkadaşlar. Bunun hasar yoktu. Bunu direkt dükkana gönder. Drift bir tane daha şey varmış. Şunu da alalım. İnşallah hasarlıdır. Hasarlı değil. Öbürüne ben 200 kaç verdim? Ulan hasarsız araba 218'e veriyor. 180. 180'e verir mi? 180. Lan ben öbürüne kaç aldım? 180'e verdi. Bu BMW'ler de var ya, tam drift arabası bu arada arkadaşlar. Bu BMW almam lazım. BMW tam drift arabası arkadaşlar. Direkt satın al ya. Pazarlık yapmaya gerek yok arkadaşlar. Direkt alalım bunu. Bunu direkt tamire göndereceğim de tamirde yer kalmadı. Drift arabası değil. Bu da Golf 6 arkadaşlar. Hiç drift arabası değil. Arka çekişli olması lazım. Bu kaça gidiyor? Ucuzundan mı bu? Bakayım mı? 24. Yok abi istemiyorum. Teşekkür ediyorum. Bunlardan da hiç olmaz. Bu da aslında drift arabası Tofaş olur lan drift arabası olmaz mı? Tofaş alalım ya. Tofaş'ta pazarlık yapılmaz arkadaşlar. Zaten 1000 TL'ymiş. Aldık böyle, teşekkür ettim. Dükkanın önüne gönder bunu. Şimdi arabalarımızı aldık. Tamam, şimdi bunlara ben bir drift arabası yapayım. Ve bakalım gerçekten o fiyata girecek, yani daha pahalı bir fiyata gidecek mi? Şimdi sen burada dur, neyse, dursun bu. BMW alalım. İçeride de var değil mi? Dur şunlar dur. BMW gel bakayım be. BMW gel.
Senden iyi drift arabası olur ha. BMW acayip drift yapar arkadaşlar. Şöyle koyalım şuraya. Şöyle sen bir burada dur bekle. Şunları bir tamire hemen bir sokmam şey yapmam lazım. Şunu ben kaça aldım? Şu muydu? Kaça aldım bunu? Bunu 180 aldım. Ha, öbürü dükkanın önünde o zaman dur. Şunları bir tamir et. 180'e bunu aldım. Lan öbürü... İki tane Porsche almadım mı ben? Öbürünü 200 bir şey aldım herhalde arkadaşlar. Dur bakalım o zaman dur. Şöyle. Drift arabaların hepsini kırmızı yapacağım bu sefer de arkadaşlar. Kırmızı drift arabalarını satın alacağım. Dur bakalım. Bak drift'i aldık. Oo abi sende hiçbir şey yokmuş. Hepsini güncelle. Plakayı da Türk plakasıymış zaten. Şöyle indir. Şunu da aldım. Tamam. Gel bakayım bir. Bas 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 bas. Kırmızı drift arabalar güzel olur bence var ya. Gel bakayım buraya bir. Dur şurada dur dur fazla gitti fazla gitti. Tamam dur burada. Şu oyuna artık yeni bir güncelleme gelsin arkadaşlar bence. Çünkü bunun yeni bir oyunu geliyor. Yeni bir araba alıp satma oyunu geliyor arkadaşlar. O da bayağı güzel bir şeye benziyor. Çıktığında oynarız arkadaşlar. Siz belirlersiniz bu mu iyi o mu iyi diye. Ona göre oynarız zaten. Şimdi bunu alıp yerine koyalım arkadaşlar. Lan lan lan. İşte drift böyle. Bakayım bir drift nasıl oluyor. İyi. Ben bir tane mi? Ya iki tane Porsche yok muydu? Supra mıydı o? Porsche miydi Supra mıydı? Allah Allah. Ben mi yanlış gördüm? İki tane Porsche yok muydu orada? Lan almadım mı ben öbürünü? Burada ne var? Tamam. Orada Supra. Ben Porsche'yi Supra olarak mı gördüm? Ya kafam karıştı bir saniye arkadaşlar. Arabamız orada kalmasın. Ana. Harbiden öyle ha. Ben Supra'yı Porsche olarak gördüm. Tamam. Kafa gitti, yemin ederim kafa gitti. Zaten kafam yerimde değil bugünlerde. Tamam okey şimdi anladım. Şunları bir tam... Dur şunları da götüreyim de. Tofaş sen önde dur lan. Tofaş sana efsane bir drift modu yapacağım sana bak şimdi. Oha lan bu Tofaş'ı hızlandırmışlar mı? Yemin ederim acayip hızlıydı. Dur dur dur. Gel bakayım sen. Evet, benzin doldur. Bin. O neydi daha demin? Tofaş hızlandırılmış mı? Ne yapılmış öyle? Gel bakayım sen buraya. Şurada dur. Şuna bir drift modu yapacağız abicim. Selam. Nereye gittin? Ha burada. Selamünaleyküm. Drift kit. Yapıştır, süspansiyon inmesi lazım. Çünkü o zaman drift yapmaz arkadaşlar doğru dürüst. Jantımızı da alalım. Tamam bunu da aldık. Şöyle bir kırmızıya boyatalım. Devam edelim arkadaşlar. Gel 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 gel. Bas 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 bas. Fren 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 fren. Lan çarpacaksın. Kamera da o kadar kötü ki. Nereye baktığımı göremiyorum bile. Doldur doldur. Bakalım inşallah pahalıya gider arkadaşlar. Sizin dediğiniz de olur. Bakalım göreceğiz. Şunları ben buraya bir doldurayım. Sen burada dur tamam mı? Teker tek. Aa, bu araba nasıl kayıyor? Şimdi bunu aldık. Lan tamire koyacaktım şunu ya. Neyse. Dur gel sen buraya. Tamam benzin doldur gel.
İçi güzelmiş ha bunun. Vallahi tam Porsche'nin içi. Gel şöyle. Gel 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 gel. Dur böyle. Dur böyle yavaşla. Tamam güzel. Gel buraya. Drift kit. Bak bunda drift kit varmış ha ama takmamışlar. Süspansiyon şunlar bunlar. Okey jantı koyduk. Tamam gel bayım buraya. Güzel bu araba da güzel. Oo, bu araba çok... Lan tam önüne koymuşum ya. Bu araba çok güzel duruyor çünkü bak koltuklar da kırmızı arkadaşlar. Arabada kırmızı oldu mu var ya üf. Felaket olacak arkadaşlar. Bak oyun yine durdu durduk yere ya. Abi ikide bir de kaydetmeyin ya. Ben kendim kaydederim ya. Niye zırt pırt kaydediyor oyun kendi kendine? Tamam bunu da aldık. Teşekkür ettim. Öbürüne çarpmayayım dur. Şöyle şuraya koyalım bunu da. Bak nasıl dönüyor bak ya. Drift yaptı mı acayip dönüyor arkadaşlar. Şunu bir tamire atayım. Ondan sonra direkt şey yaparız. Buna şaşırdım ya, çok hızlı. Baba fare gibi yemin ediyorum. Abicim selamünaleyküm. Şunu bir tam... La araba sağlam mı? Yo %15 hasarı var. İstediği gibi koymamışım beyefendiyi. Tamam. Oldu mu şimdi böyle? He? Oldu. 300 TL şunu bir tamir et. Şimdi arkadaşlar şu Porsche'leri de bir yerine koyarım. Porsche'nin Supra'yı da bir yerine koyalım şöyle. Gel abi. Gel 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 gel. Orada ne var? Ha o yarış. Aynen aynen tamam. Gel şöyle. Yavaş yavaş. Şöyle. Tamam burada dursun ya. Şunun ismini de değiştireyim mi? Dur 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 dur. Düzenle. Şu ismi tabelayı düzenle. Üf. Drift Auto. Drift Auto koyacağım arkadaşlar. Bir de kırmızı renk. Üf. Lan nereye gitti? Lan Drift Auto dedik. Gitti. Niye gitti? Ne alaka gözünü seveyim ya. Drift Auto. Ha. Bu niye böyle yazdı? D R I F T. Abicim niye doğru dürüst yazmıyorsun ya? Düzenle. Sil bir şunu. Drift. Allah Allah niye böyle aralığı yazıyor ki? Çok dandik oldu ya. İlhan Oto. Bak bu güzel duruyor. Allah drift niye durmuyor? Bak araya bak. İğnen şeylerin arasına bak. Allah Allah. Neyse böyle yapacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şundan mı diyeceğim de bundan da alakası yok. Şöyle birleştirelim bari biraz. Birleşmiyor da ne yapacak bir şey yok valla. Böyle dursun, yapacak bir şey yok. Drift Auto yapacak bir şey yok arkadaşlar, öyle dursun. O da bir hata var herhalde arkadaşlar. Gerçi oyunun çok hatası var ama inşallah düzeltirler en kısa zamanda. Bas. Şöyle. Şöyle şurayı da düzeltelim. Drift Auto'ya bir kırmızı araba daha geliyor. Gel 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 gel.
Çok güzel, çok güzel. Sen de burada dur. Şimdi şunu da alalım arkadaşlar. Daha alacağımız arabalarımız var. Tam istediğimiz gibi olmadı. Tofaş var. Tofaş aslında ben öne koyayım ya. Bunun hasarı yoktu. Direkt bunun drift'i böyle direkt drift kit'i koyabiliriz arkadaşlar. Gerçi bunun drift kit vardır yüzde. Aa yokmuş lan. Vallahi yokmuş. Şunu bir indir ya. Bu ne cip gibi ta yukarıda duruyor. Güzel. Şimdi buradan buna da bir alalım arkadaşlar. Kırmızı renk. Ondan sonra Tofaş'ta aldım mı tamamdır. Gel bakayım buraya. Lan lan lan. Abi drift mod da acayip kayıyor arabalar var ya. Gel bakayım bir. Cilala parlat. Var ya. İnşallah pahalıya satarım arkadaşlar. Vallahi o da var ha. Gitmezse. Gerçi normal fiyata gider de yani pahalıya gider mi gitmez mi orasını bilmiyorum tabii. Araba çok kayıyor. Oy çok kayıyor. Dur. Tamam güzel. Burada dur. Şimdi şu şey, araba buradan mı çekeyim şunu? Bu buraya olmadı tabii. Sen mi gel. Sen drift arabası değilsin, bir şey değilsin. Ne burada işin var? İçeri girsen. Bu pahalı arabalarımızdan bir Ferrari'miz çıkmadı ki. Açıl abi. Geç buraya. Dur burada. Tamam senin işin bitti. Seni kullanmayacağım şimdi. Şimdi gel buradan çıkalım arkadaşlar. Tofaşımız kaldı. Tofaşımızı da alalım yerine koyalım. Öf, güzel durmadı mı? Drift Auto. Dur bakalım, dur bakalım daha neler gelecek arkadaşlar. Şimdi araba pazarı açık. Onu şey yaptık, hallettik. Bir de açık arttırma deneyeceğim arkadaşlar. Orada da bir Mazda falan çıkarsa var ya mükemmel ötesi olur. Yaptın mı? Teşekkür ediyorum abicim. Şunun hızına bak ya. Abi ben bunu test etmem lazım bir saniye. Bunun hızı ne böyle? Gelsene abi. Abi hiçbir şey de takılı değil arabada ha. Bu hız ne? Allah Allah. Baba. La yavaş lan. Ben buna bir drift yapacağım arkadaşlar. Bir deneyeceğim. Bir bakalım nasıl olacak. Cilala parlat. Şunu da al. O 100 tane araba boyadın diyor. Vallahi boyadım bu kadar lan. 100 araba boyamışım arkadaşlar şimdiye kadar. Şimdi gel sen ben senden bir şey deneyeceğim dur. Oo! Arkadaşlar. Bu öyle böyle değil yemin ederim. Vallahi öyle böyle değil. Baba. Sağlam, sağlam, sağlam. Oğlum sakin ol. Araba var ya iyi, iyi kaçıyor yemin ederim. Drift. Niye saniye yazmadı? Aslında yaptım bak biraz.
Enteresan. Ama hoşuma gitti. Bayağı hızlandırmışlar arabayı arkadaşlar. Şimdi gece olduğu için gelelim şöyle. Bakalım bunların hepsini kaça satacağız. Bir de o var arkadaşlar. Güzel fiyata gider mi gitmez mi? Hep beraber göreceğiz. Oyun yine durdu her zamanki gibi. Her zaman şeyini yaptı. 447.000 TL'ye araba almışız. Şimdi bakalım ne kadar kar yapabileceğiz arkadaşlar. Unutmayın bunu, 447.000. Bakalım. O açık arttırma. Güzel. Tam da onu bekliyordum zaten. Güzel oldu bu. Şimdi. Araba çarpma, araba çarpma. Uy, son anda durdu vallahi bak. Şimdi şuna bakar mısınız arkadaşlar? Hazır mıyız? 3, 2, 1. O araba yerinde durmuyor. Drift. Drift King yemin ederim. Drift'e bak. Araba var ya, yemin ederim sağlam. Güzel yapıyor. Tamam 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 la, düz git. Heh. Düz git. Şimdi Allah, araba geliyor. Çarptım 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 çarptım. Çarpmadım ha. Sağlam araba. Sağlam. Tofaş geç şuradan bir bilet alacağız abicim. Saat 12'de burada açık arttırma varmış. Durdum buradan. Abicim bir biletimi alayım. Aldım biletimi. Şimdi ben bu arabaları satıp hemen geliyorum. Saat 12'de mi? Tamam, daha 4 saatim var. Şimdi Tofaş sen bir sakin ol. Sakin ol baba. Sakin ol, gel şuraya. Şöyle yapalım. Şunu da yerine koyalım arkadaşlar. Ondan sonra satışa hazırız. Bakalım ne kadara gidecek hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Durduk burada. Üf, güzel durmadı mı? Bence efsane durdu. Şuna bir resmini de çekelim şunun arkadaşlar. Mükemmel bir resmini çektik. Şimdi şunların full şöyle bir... Dur bakayım bir. Şöyle çek. Aa, çekerim vallahi bak. Efsane. Tamam. Drift Auto. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şunları bir satacağım. Bakalım kaça gidecekler arkadaşlar. Aşağıdan başlayalım. Tofaş. Tofaş'ı 10'a satsam iyidir ha. 10'a gider mi gitmez mi bilmiyorum ama. 10'a deneyeceğim arkadaşlar. Bir de şu resimleri bir sileyim. Sil, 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 sil. Heh. Şimdi dükkan kapalı olduğu için sıkıntı yok. Gelmezler daha. BMW 10'a almışım. Bunu 20'ye satacağım arkadaşlar. Bakalım gidecek mi? 20 hepsi driftte çünkü arkadaşlar. Porsche 180 almışım. Bunu 280'e koyalım. 100.000 TL kar yapmış oluruz arkadaşlar. Eğer giderse tabii. Ama drift yapmamı istediniz. Ben drift yaptım. Bu ne? Fiyat. Ha, o araba tamam. Bunu 400'e koyacağım. Bakalım alacaklar mı arkadaşlar? Deniyoruz. Deniyoruz. Supra 55'e almışım. 100'e satalım bunu. Direkt 100'e koyuyorum bunu. Başka yok değil mi? Tamam. Hepsini satışa koydum. Dükkanı açıyorum ve bakalım o fiyata gidecek mi? Şunları da kapat da. Heh. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Müşteri gelir mi gelmez mi hep beraber göreceğiz. Bütün drift arabalarımız hazırda bekliyor.
Ve bakalım ne olacak arkadaşlar. Açık arttırmamız da orada. Açık arttırma aslında yakın durmayın arkadaşlar. Yakın durdum mu araba gelmiyor. Uzakta durdum mu sizi sanki oraya çekiyor. Dur bakalım, 2 saatimiz var. 2 saat sonra orada açık arttırma olacak. Bakalım oradan bir özel araba çıkacak mı hep beraber göreceğiz. Müşteri halen yok. Bizimki araba temizliyor. Temizlesin, sıkıntı yok. Bakalım arkadaşlar, güzel fiyata gidecek mi gitmeyecek mi hep beraber göreceğiz. Halen müşteri yok. Ben aslında var ya biraz uzaklaştım, müşteri geliyor hemen. Şöyle uzaklaşalım. Drift Oto'nun yazısına bakar mısınız ya? Bu oyunda yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa yazın arkadaş. Aa, müşteri gel dur. İşte ne bileyim bunu yap şunu yap böyle. Oo, müşteriler doluyor. Güzel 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 güzel. Pahalı arabaya gideni alırım. Pahalı arabaya gitti bu. Tamam abicim. 400 ver abi. 200 aldım. 400'e sana vereceğim. 261 dedi. Sen 300 yaparsın ya. Hadi 300'e verdim hadi. Bak 100.000 TL indirdim senin için. Vallahi aldı. Güzel. 300 bunu aldı. Sen kaç alıyorsun ablam bunu? Oo, bu hasarını ben bunu şey yapmamışım arkadaşlar. 20'ye koyuyorum. Pazarlık yapmaya gerek yok. Lan! Harbiden satılıyor muymuş? Porsche? Bak bu fazla vermedi arkadaşlar. Buna 250 desem alır mı? Bak drift kiti var, drift kiti. Aa, bu almıyor. Bari 200 al la. 200 al da biraz kar yapalım. 200. Tamam aldı 200'e. Selamünaleyküm abicim. Supra 100 bin TL drift kiti var bak. Direkt drift kitini soruyor, gördün mü? 93 diyorsun. 93 veren 100 de verir abicim. Tamam mı? Teşekkür ettim. Çok sağ ol, çok sağ ol. Tamam bu da aldı. Güzel. Vallahi güzel fiyata gidiyor ha. Gel abicim. Selamünaleyküm. İyiyim abi, sen nasılsın? 10 abicim vallahi bak sen geldin de direkt vallahi hiç şey yapasım yok. Bak yemin ederim 1000 TL'ye aldım. Adam 10.000 TL veriyor ya. Görüyor musun? Drift kit'te bir şey var yemin ederim bak. Arabaların hepsini sattık. Hepsi gitti. Ekmek gibi vallahi sıcak sıcak gitti. Bu arada araba şeyi açılmış arkadaşlar. Dandik araba mı geldi oraya? Dur bakmam lazım. Bir şey kalmadı değil mi? Tamam. 3 milyonda devirmişiz arkadaşlar. Yukarıda görüyorsunuz. Drift arabaları kesinlikle satıyor. Hem de çok felaket satıyor. Ha, ben satarken drift arabası yapacağım. Bu ne araba? Ha bu Mercedes arkadaşlar. Değil mi Mercedes? Aynen Mercedes. Bunu alsınlar ya. Bunlar işimiz yok. Ne geliyor? Porsche. Porsche istediğim fiyata gitmedi. Porsche'de en düşük şeyi Porsche'de yaptım arkadaşlar. Almayacağım Porsche'yi de. 20.000 TL kar yaptım sadece ya. Fazla yapmadım onda. İstediğimiz karı yapamadık onda maalesef. En güzel karı hangisinde yaptım? Şeyde yaptım. 300 bine sattıydım. 100.000 TL kar yapmıştık aynen. O araba var ya. Ne o arabanın adı ya? İsmini de bilmiyorum ya. Dandik bir araba var ya. Vallahi ismini bilmiyorum. O 400.000 TL sattığım araba. Hadi abi biraz uzakta durmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım gerçekten bir işe yarayacak mı? Tam burada duracağım.
Böyle hayvan avını bekler ya, aynı o şekilde. Bir şey geldi mi koşacağım arkadaşlar. Bakalım. İkinci araba. Birinci araba aslında güzel araba çıkıyor ha. Birinci araba Mercedes çıktı. İkinci araba Porsche. Üçüncü ve dördüncü arabadan bakalım neler çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar da koşarız. Gerçi Lamborghini falan çıksa yine Audi R8 de çıksa yine koşarım. Çünkü onlara en az bir 150.000 TL karı var. Hadi abi. Halen Porsche'ne uğraşıyorlar ha. Onlar uğraşırken siz de bir beğeni atarsanız çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Çok sağ olun. Hadi la. Bu ne? Arkadaşlar gelen arabaya bakar mısınız? Zaten gerçi iki tane iyi araba geldi. Dandik araba gelecek. O zaman iyi araba gelecek. Dördüncü de var ya. Bir şey diyeyim mi? Dördüncü çok iyi araba olacak arkadaşlar. Bak. Bak şimdi bak. İyi izleyin arkadaşlar. İyi izleyin. Özel araba çıkıyor. Felaket bir araba çıkıyor arkadaşlar. Demedi demeyin. Bakın şimdi. İki tane iyi araba geldi. Bir kötü geldi, şimdi iyi araba gelecek bak. Şunun bir versin. Ne kadar satıyorlar? 6000 TL olmuş. Hadi abi. 6100. Hadi abi. 6200. Bak 100 TL 100 TL çıkıyorlar ya. Bitmez ki. Vallahi 100 TL 100 TL çıkıyorlar. Biri 80 TL verdi şu an. Böyle açık arttırma mı olur gözünü seveyim. Aha. Evet arkadaşlar, dandiğin dandiği geldi. Bizim şey yattı. Kupon yattı arkadaşlar. Yani çöpe gitti. Yattı denmez. Yattıysa tutuyordur değil mi? Arkadaşlar başka bölüme görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel bir bölüm oldu. Güzel bayağı bir karlı sattık. Drift Auto'dan bu kadar arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar da görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle kapatalım dükkanımızda. Hadi direkt yatışa gidiyorum. Görüşürüz inşallah. Hadi gel abicim. Gidelim yatalım. Bugün karını da yaptık.